Eksiğimiz gerçekten ihtiyaç mı yoksa herkes gibi mi olmak istiyoruz? Eviniz dört artı bir olmasa da evdir. üç artı bir, iki artı bir, bir artı bir odalı bir evde de insan yaşayabilir. Çocuksuz bir evde de mutlu olunur. Orta halli bir araba da seni gideceğin yere götürür. Bir kaban, bir montla üç dört kış geçirilebilir. Giydiğiniz ayakkabının rengi kıyafetinizin rengine uymasa da olur. Normal sunta bir kitaplıkta da kitaplar durur. Yemek masasında da ders çalışılabilir. Normal bir lokantada da karın doyar. Değişik türden egzotik kahve aromaları yerine sütlü ya da sade bir kahve de içilir. Gerçek tatil Instagram'da tavsiye edilen tatil köyleri değildir. Asıl tatil baba ocağı, büyüdüğün köy ve mahallededir. Bırakın insanların baktığı yeri. İnsanlar bunlara baksa da, aldansa da bunların şekline şemaline baktığı yere bakmaz Allah. Önce güzel insan olmalı insan. Güzel ameller işlemeli. Alçak gönüllü olmalı. Hasetten, kinden, düşmanlıktan uzak durmalı insan. Yarın Allah'ın bakıp değer vereceği yer burasıdır. Bakınız Müslim'de nasıl geçer? Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Hadis-i Şerif Müslim.